Merkez uygulama indeyim anlaşıldı. Bekleme. Gel. İyi akşamlar. Evlatlarınızı alabilir miyim? Amirim temiz. Teşekkürler, şimdi gidebilirsiniz. Bekleme yapma, gel böyle. Dur. İyi akşamlar. Evlatlarınızı alayım. Ne taşıyorsun sen? Hayvan mı taşıyorsun? Uzatma ve evlatları. Temiz. Alın, iyi yolculuklar. Devam et hadi. Ay bekleme yapma. Gel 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 gel. Dur burada. Şehir içinde gezmen yasak değil mi? Ve evlatlı. Ehliyet ruhsat ver. Amirim temiz. Al evlatlarınızı. İyi yolculuklar, görüşürüz.
Dur. Bekleyen yapma, gel gel. Ehliyet ruhsat alayım. Belediyenin arabası mısın sen? Amirim temiz. Evraklarınız. Yolculuklar kolay gelsin. Bu nasıl bir araba ya? Gel. Durma, gel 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 gel. Dur. Ehliyet ruhsat alayım. Sen nasıl bir arabasın böyle? Her yerinde modifiye var. Evraklarını alayım hemen. Ne göreceğiz, anlayacağız senin ne olduğunu. Amirim bir tane arabaya bağlayacağız. Bir sürü modifiye var. Anlaşıldı, tamam. Al evraklarını. Bağlayacağız seni. Dur burada iki dakika. Ambulansın oraya git. Dur. O da polisler. Sen kimsin be? Sen nasıl bir arabasın? Yaklaş bakayım. Seni bir inceleyeyim şöyle. Çok korkutucu arabası. Evraklarını ver. Evraklarını ver. Evraklarını burada bakayım. Ver bakayım. Şov yapma. Sizce dur. Amirim bir tane daha arabaya bağlayacağız. Hemen hapise atın. Hapise atacağız.
Ne kaçıyorsun sen? Hemen atın hapse kurtarma ekibi. Anlaşıldı efendim. Bir tane araba hapse girdi. Aşağı aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Şuradan da beğenin. Sizi seviyor. Hoşçakalın. Bay bay.